Bismillahirrahmanirrahim. Ebihi nesta'in. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Tekidi nefi istikbal bina malum. Mana müzakeresindeyiz. Üçüncü şahıs kadınları müzakere edeceğiz. Cümlelerimiz lenten sonra, lenten sonra, len yansurne. Fiil muzari diyoruz çünkü lenden sonra gelen fiil muzaridir. Fiil muzarinin fiiller olumsuz yapılırken başına edat getirilir. Fiil muzarinin istikbal zamanını pekiştirilmiş bir olumsuz yapmak için başına len getiriliyor. Bundan dolayı tekidi nefi istikbal diyoruz. Yani bir nefi istikbal var, bir de tekidi nefi istikbal var. Nefi istikbal la ile yapılıyor. O fiil muzarinin sadece istikbal zamanını olumsuza dönüştürüyor. Ama len ise tekitli bir şekilde olumsuza dönüştürdüğünü, yani tekit farkının olduğunu bilelim. Bunun farkını da aşağıda açıklayacağım size. Bina malum nedir? Etken fiil, yani fiili yapmayacak kişiden söz ediyor. İlk cümlemiz lenten sura. Lenten sura cümlesi fiil yapmayacak kişinin sayısını, cinsiyetini, durumunu gösterir. Sayısı müfret tekil, cinsiyeti müennes kadın, durumu gaybe, üçüncü şahıs. Yanımızda olmayan bir kadını gösteriyor. Burada dikkat edilmesi gereken şey şu. Neye göre karar verdik? Kararımız şu. Muzari ve muzariden yapılan fiiller. Tekidi nefi istikbalde bundan birisidir. Tesniyelerde elif, cem müzekkerlerde vav, cem müenneslerde nun, müfret müennes muhatabada ya kullanılır. Bu özne ekleri, sonra gelen bu özne ekleri yoksa o fiil tekildir. Burada anlaştık. Peki o kadın olduğunu nereden anladık? Başındaki T'den anladığımızı ifade ederiz. Sadece burada şunu hatırlatıyorum. Lenten sonra kalıbı o kadın ile sen erkek arasında ortak kullanımdır. Cümle içinde ne ihtiyacımız varsa ona göre mana verdiğimizi bilelim. Şimdi üçüncü şahıslardan bahsettiğimiz için o kadın diyoruz. Lenten sonra cümlesinin manası şu. Bunu bir ezberleyin. Tekit anlamı olan kesinlikle asla ile başlıyor. Yardım etmeyecek. Yanımızda olmayan o kadın gelecek zamanda. Yardım etmeyecek kim? Yanımızda olmayan o kadın gelecek zamanda. Şimdi olumsuz yapmak için getirilen fiil muzarinin lafzında bir, lafzında değişiklik yapıyor. Gelecek zamanını pekiştirilmiş olarak olumsuz yaptığını unutmuyoruz. Yani orada üç şeye dikkat ediyoruz. Lafzını değiştiriyor. Man, gelecek zamanı olumsuz kılıyor. Fakat bu olumsuzlukta da ne var? Pekiştirilme var.
Şimdi kesinlikle asla gelecek zamanda yardım etmeyecek. Len'in fiil muzarinin manasını yaptığı etkidir. Ama len muzarinin lafzını da fetha koydu. Tensuruydu, tensura oldu. Bu farkı görün. Şimdi burada şunu yapmamız lazım. Bunu önce kendi manasını verin. Tensuru. Yardım ediyor şimdiki zamanda. Yardım edecek gelecek zamanda. Yardım eder geniş zaman. Lenle kullandığınızda, lenle kullanıldığında len tensura diyorsun. Burada bir hareket değişikliğini gördük. Len'in kattığı bir kesinlikle asla manası var. İki. Tamam mı? Bu la'dan farkı. Yani la yardım etmeyecekti. Bu kesinlikle etmeyecek. Bu farkındalık olacak. Kim? Yanımızda olmayan o kadın gelecek zamanda. Bu zaten dedik tekil kadın neye göre karar verdik? Tesniye elifi, müzekker vavı, müennes nunu, müfret müennes muhataba yası yok. Tekili karar verdik. Kadını T'den verdik. Burada şunu da unutma. Etmeyecek malum manasıdır. Mechul geldiğinde bu manayı kullanacağımızı bilelim. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi ikinci cümle lenten sura. Lenten sura cümlesi fiil muzari, yani fiil yapmayacak kişilerin sayısını, cinsiyetin durumunu gösteriyor. Sayısı tesni ikil, cinsiyeti müennes kadın, durumu gaybe. Üçüncü şahıs. Yanımızda olmayan o iki kadını gösteriyor. Kararı neye göre veriyoruz? Muzari ve türevlerinde tesnilerde elif kullanılır. Burada da elif var. Bu elif sadece fiilin ikili olduğunu gösteriyor. Sadece burada şu noktayı hatırlayalım. Lenten sura kalıbı o iki kadın, siz iki erkek, siz iki kadın da ortak kullanımdır. Burada o iki kadından bahsettiğimiz için o manayı vereceğiz. Lenten sura cümlesinin manası kesinlikle asla yardım etmeyecek, yanımızda olmayan o iki kadın gelecek zamanda. Bu manayı ezberledik. Şimdi bu manaları yukarıdan nereden anladığımızı farkında olmamız lazım. Yani bizi ilerletecek teknik bu. Bir, fiil olumsuz kılınırken başına edat getirilir. Burada len getirildi. Tensurani idi. Len geldi. Len tensura oldu. Len muzari ile beraber kullanıldığında yaptığı değişiklikleri gözden kaçırmamam lazım. Dikkatli adama ihtiyaç var. Bu dikkat beni kazandıracak. Len önce nunu düşürdü. Lafzında yaptığı değişiklik bu.
İkincisi var. Olumsuzluk manası la'da da vardı. Bunda farklılık var. Nedir? Bu da pekiştirilme manası. Bu da kesinlikle veyahut da asla ile ifade ediliyor. Zaten burada da geçmiş zaman, burada gelecek zamanı olumsuz yaptığını anlıyoruz zaten. Etmeyecek gelecek zamanda, yani gelecek zamanın pekiştirilmiş olumsuzluğu, bunun hepsi ve fiili muzari lafzındaki değişiklik lenden kaynaklandı. Yardım manası nun satra fiilin kök harflerinden kaynaklanıyor. Yanımızda olmayan o iki kadın, önce ikiyi tespit ediyoruz. Elif'ten kaynaklanıyor. Kadın olduğunu başındaki T'den anlaşıyoruz. Ve dediğimiz gibi ortak kullanım olduğumuzda aklımızda bulunacak. Bu tekniklere dikkat edilmesi lazım. Üçüncü cümlemiz len, yen, sur, ne. Len, yen, sur, ne cümlesi bir yapmayacak kişilerin sayısını, cinsiyetini, durumunu gösterir. Sayısı cemi çoğul, cinsiyeti müennes kadın, durumu gaybe üçüncü şahıs. Yanımızda olmayan çoğul kadınları gösterir. Kararı neye göre veriyorum? Karar neye göre verilir? Muzari ve türevlerinde kullanılan, muzari ve türevlerinde ek olarak kullanılan kişi özne eklerine göre verilir. Buradaki fetalı nun çoğul kadınlarda kullanıldığı için çoğul ve kadın kısmı netleşmiştir. Sadece durumunu tespit etmemiz lazım. Bu da üçüncü şahıs kadın. Onu neye göre verdik? Muzarinin, muzarat harfinin y olmasından kaynaklandığını biliyoruz. Şimdi burası oturdu. Manası ne? Manası şu. Manayı önce olduğu gibi bir öğrenelim. Kesinlikle veya asla yardım etmeyecek kim? Yanımızda olmayan onlar, kadınlar, neye işaret ettiğimizi bilelim. Gelecek zamanda. Bu manayı yukarıdan çıkartırsan işten anlamaya başladığını fark edeceksin. Konu neydi? Konu şu. Fiiller olumsuz kılınacakları vakitte edatta başlarına edat getirilir. Burada gelen ne? Len. Ee, ben lenle, len muzari ile beraber kullanıldığında bu cemi müenneslerde sadece hiçbir etki yapamıyor. Bu aklında bulunsun. Cemi müenneslere bir müdahale yok. Len yansune. Manasını, etkisini la'dan farklı olarak lenin kendisine kesinlikle asla diye pekiştirme manasını kullanıyorum. Etmeyecek olumsuzluk manası zaten bu olumsuzluk gelecek zamanda olacağı için gelecek zamanda, yani gelecek zamanda yardım etmeyecek manasını anlıyorum. Bunu ezberledim. Yardım nun satradan kaynaklanıyor. Onlar manası, şu önce çoğul kadınlar olduğunu bilelim. Çoğul kadınlar katalonundan bir önceki harf cezimli olması şartıyla kadınlar olduğunu başındaki y'den anladığımızı paylaşalım. Bu, bu noktalara dikkat eder kardeşimiz Kur'an-ı Kerim'deki değişiklikleri, ifadelerin neyden kaynaklandığını anlar. Biraz yavaş gidelim ama kaliteli gidelim. Bu yolu kaliteli yürüyecek kardeşlerimizle beraberiz. Daha hızlı anlatan, daha güzel, yani kısa bu teknikleri anlatmadan anla, ifade eden hocalarımızın kanalı aşağıda paylaşacağım sizinle. Oradan da hızlı bir şekilde konu tekrarı yapabilirsiniz. Üç tane hocamın kanalını paylaşacağım. Buradaki hedefimiz kaliteyi artırmak. Vakti olan, bu vakti ayıracak kardeşlerimizle yolculuğumuz devam etsin. Müzakeremizin sonuna geldik. Umarım bize ayırdığınız zamana değmiştir. Bir sonraki müzakeremiz. Üçüncü şahıs erkekler ile üçüncü şahıs kadınları önce tekil ikil çoğul nasıl olduğunu göreceğiz. Sonra birbirlerini kıyaslayacağız. Bir sonraki müzakeremize buluşuncaya kadar her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsan Allah'a emanet ol. Selamun aleyküm.